Trafiği tıkayan yine bir kaza oldu. Üstelik tıkanan yol uluslararası TEM otoyoluydu. Orhan Kayalı ve ailesi bayram ziyareti dönüşündeydi. Bir anda direksiyon hakimiyetini kaybetti, önündeki araca çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle taklalar atan araç metrelerce sürüklendi. Korkunç kazada öndeki arabada bulunan Zeynep Aytar öldü, 8 kişi yaralandı.
Geçin arkadaşlar, bir saniye ben yana.
Yaralılar hemen çevre hastanelere kaldırıldı. Kaza nedeniyle kapanan yol uzun süre sonra ulaşıma açılabildi. Trafik terörünün bir başka durağı da Sakarya'ydı. Bu kazada da hurdaya dönmüş aracın içinde bir kadın sıkışıp kaldı. Ekipler onu oradan kurtarabilmek için var gücüyle çabaladı. Ve o kadın sonunda sıkıştığı yerden çıkartılıp hastaneye kaldırıldı. Sakarya'nın Hendek ilçesi TEM otoyolunda bayram tatilinden dönen ailenin içinde bulunduğu otomobil ise emniyet şeridinde park halindeki kamyonete çarptı. Bir kişi oracıkta can verdi, 4 kişi de yaralandı. Yaralılar hemen çevre hastanelere kaldırıldı. Bayramın bilançosu yine korkunç oldu. 4 günde yollar kan gölüne döndü. Şu ana kadar meydana gelen kazalarda tam 78 kişi öldü, 453 kişi yaralandı. Ve o sayı ne yazık ki her geçen dakika artıyor.